Evet arkadaşlar, yani aslında çok yorum yapılacak bir maç değil bizim açımızdan. Sadece Eskişehirspor'u öncelikle tebrik ediyorum. Bu genç oyuncular koştular, mücadele ettiler. Ee, kendi hatalarımızdan e, verdiğimiz pozisyonlarla golleri de buldular, kazandılar. Te- ilk galibiyetlerini aldılar. Tebrik ediyorum. Benim takımıma gelince fazla yorum yapacak bir şey yok. Neyi anlatayım? Yani işte oradan organizasyon yaptı, rakip şöyle oldu, böyle oldu gibi e, yorum yapmaya gerek yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Bir haftadır ben oyuncularıma böyle maçların tarihte olduğunu, hayal kırıklığı yarattığını ki altını çizerek söylüyorum. Eskişehirspor takımını küçümsemek adına söylemiyorum ama bugüne kadar galibiyet alamamış. Demek ki gençlerle mütevazı bir şekilde kendince mücadele eden bir takım. Ee, dolayısıyla bu ma- maç seçme lüksümüz yok. Öyle söyleyeyim. İşte biz Tuzlaspor'u Tuzla'da yendik, Altay'ı yendik, ne bileyim Ümraniye'yi yendik, İstanbulspor'u yendik. Bu gibi e, hedefe oynayan takımlar, sistemli takımları yeniyoruz. Böyle maçlarda puan kaybediyorsak burada e, tamamen motivasyon eksikliği var, konsantrasyon eksikliği var. Ama bu maçın e, bana göre en kötü şeyi ya bize yakışmadı ya. Yani yaptığımız mücadele, oynadığımız oyun, ne bileyim performans, ne derseniz deyin. Hiç yani hiçbir yere koyulacak bir tarafı yok yani. O, ya oynadığımız oyun, yaptığımız mücadele hiç koyulacak bir tarafı yok. Yani çok üzgünüm. Ya aslında oyuncularıma da hiçbir şey söylemedim. Söylemeye de gerek de duymadım. Yani bir takıma, bir takım bu kadar sahada kötü olabilir. Bir takıma da bu kötü oyundan, bu kötü mücadelesinden dolayı bir şey söylememek bence daha anlamlı diye düşünüyorum. Buradan da ders çıkarmak lazım. Üç gün sonra Keçiören gibi zorlu bir maç var. Tekrar toparlanacağız ama ne zaman playoff için bir eşik atlama maçına gelsek hep böyle sıkıntı yaşıyoruz. Maç seçiyoruz. Bu da tarihte yerini alacaktır. Her zaman örnek gösterilecektir. Dolayısıyla çok üzgünüz. Camiamızdan kusura bakmasınlar. Eski Bandırmaspor camiası, Bandırma şehri, yönetimimiz, başkanımız kusura bakmasınlar. Biz bunu tekrar nasıl bugüne kadar iyi mücadele ettiysek bunu tekrar telafi etme yoluna gideceğiz. Ama şu da beni çok üzüyor. Oyuncularım bugüne kadar hep savundum. Hep arkasında durdum. Hep yanında durdum. Kötü de oynadılar. Mağlubiyet de aldılar. Ama bugünkü kadar beni böyle çok üzen bir performans sergilemediler. Ee, inşallah bir daha da böyle bir şey olmaz. Ee, derslerimizi çıkarırız ki çıkaracağız. Ee, tekrar Eskişehirspor'da tebrik ediyorum. Bu arada tabii Öyle kötü oynadık ki maçın hakemlerini, ben çok hakem konuşan bir insan değilim ama, teknik adam değilim ama maçın hakemleri zaten bu maçın altında kaldılar. Üstüne de çıkacak kapasiteleri de yok. Bunu da açıkça söylemem lazım. Çünkü bugüne kadar hep genç hakemlere destek verdim. Ama bugünkü yani biz o kadar kötüydük ki hakeme bile e, söz söyleme hakkımız yok yani. Orada işte off, ilk yarı offside değil, offside verdi karşı karşıya Pote'nin pozisyonu. Penaltı nedir? Bizim penaltı pozisyonumuz var gibi işte bir sürü bir sürü bir şeyler çıkarabiliriz ama bu acizliktir bana göre. Hakeme bağlamak bu maçı acizliktir. Çünkü biz hiçbir şey yapmadık sahada. Ama maçın hakemi de e, çok daha e, maç yönetmesi lazım. Üst ligde maçlar yönetmesi için e, diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.